Almanya Pod programının 19. bölümünden herkese merhaba. Ben Esad Şahin. Yaklaşık 2 haftalık bir aranın ardından programımıza Almanya gündemiyle devam ediyoruz. Bu 2 haftalık süreçte Almanya'da 14 Mart tarihinde iki eyalette eyalet parlamentosu seçimleri gerçekleşti. Hessen eyaletinde de yerel seçimler gerçekleşti. Seçimlerin sonuçları ve Eylül ayında gerçekleşecek olan Bundestag seçimleriyle ilgili yansımalarını önümüzdeki dönemde değerlendireceğiz. Bu bölümde sizlere Almanya'daki koronavirüsle ilgili gelişmeleri aktarmak istiyorum. Özellikle şu an yaşanmakta olan kısmi lockdown'la ilgili gelişmeleri, alınan önlemlerin eyaletler bazındaki farklılıklarını ve şu anda hangi önlemler devam edecek veya ne zamana kadar devam edecek, bazı önlemler gevşetilecek mi yoksa daha da mı sertleştirilecek, bunları sizlere aktarmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Almanya'daki koronavirüs önlemleri veya kısıtlamaları bir bölgedeki veya bir şehirdeki 100 bin nüfus başına kaç vaka sayısı görüldüğüyle ilgili. Bu rakamda 100 bin kişilik bir nüfusta 100'ün altında vaka görülürse bir normalleşmeden söz edilebiliyordu ve kısıtlamalar gevşetilebiliyordu. Bununla ilgili de önemli bir mesafe kat edilmişti Almanya'da ve bu nedenle Mart ayının başında kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılması, restoranların, müzelerin, konser yerlerinin vesaire birçok alanın tekrar açılabilmesi gündemdeydi. Fakat bugün itibariyle bu umut maalesef yok olmuş durumda. Sayılar tekrar, özellikle virüsün mutasyona uğramış varyasyonlarıyla tekrar oldukça yüksek sayılara ulaşmış durumda. Bu nedenle Almanya artık bir acil durum freninden bahsediyor. Bunun anlamı da kademeli olarak kısıtlamaların gevşetilmesi politikasının şu an için durdurulması gündeme geldi ve önümüzdeki pazartesi gününden itibaren de bu kısıtlamalar tekrar duracak. Mevcut kısıtlamalar en azından Nisan ayına kadar devam etmek zorunda. Konuyla ilgili gelişmeler ilk olarak geçtiğimiz hafta Cuma günü Başbakan Angela Merkel ve eyalet başbakanları arasında kısıtlamalar ve aşı politikası ile ilgili gerçekleşen toplantı sonrası ortaya çıktı. 22 Mart tarihinden itibaren de halka duyurulacak ve kısıtlamalar aynı şekilde devam edecek. Fakat kısıtlamaların ne zamana kadar devam edeceği ise net bir şekilde belirlenmiş değil şu ana kadar. Alınan bilgilere göre, yani gazetenin verdiği bilgilere göre kesin olarak Nisan ayının ilk haftasına kadar bu durum devam edecek. Konuyla ilgili Merkel de zaten Cuma günü bir açıklama yapmış ve acil durum freni maalesef çekmek zorundayız. Keşke bu olmasaydı fakat son dönemde yaşanan gelişmeler bize başka bir şans vermiyor diyerek pazartesi günü halka yapılacak açıklamayla ilgili zaten bir bilgi vermiş oldu. Bakıldığında bu durum tabii kaçınılmaz. Çünkü Almanya'da artık birçok şehirde 100 bin nüfus başına 100'ün üzerinde vaka çoktan görülmüş durumda. Özellikle bazı eyaletlerde durum kötü. Aslında bazı eyaletlerde de durum gayet iyi görünüyor. Böyle bir olumsuz durum var. Örneğin Hamburg eyaletinde rakamlar oldukça kötüleşmiş durumda ve bu nedenle de federal hükümetin kararlarını beklemeden zaten eyalet bazı önlemleri uygulamaya sokmuştu. Hamburg Belediye Başkanı konuyla ilgili yaptığı açıklamada maalesef durumun korkutucu olduğunu ve daha kötüye gittiğini ve artık 3. dalganın tam olarak içinde olduklarını ifade etti. Sert önlemleri devreye sokmak zorundaydık, bekleyecek hiçbir vaktimiz yok diye bir açıklamada bulundu belediye başkanı. Yine Bavyera Başbakanı Markus Söder de konuyla ilgili açıklama yaptı. Bildiğiniz üzere Bavyera eyaleti koronavirüsün çıktığı bir yıl önceki tarihten itibaren en sert önlemleri eyalet olarak hem devreye sokan hem de diğer eyaletlerde bu önlemlerin alınmasını ısrarla vurgulayan bir eyalet yönetimi diyelim. Konuyla ilgili Söder Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung'a yaptığı açıklamada kısıtlamaların gevşetilmesinin mümkün olmadığını, mutasyona uğramış virüsün yayılma oranının iyice arttığını belirtti. Bu nedenle acil durum freni mecburen uygulanmak zorunda, hem de hiç beklemeden ve hızlı olarak diye bir açıklamada bulundu. Yine Saarland Başbakanı Tobias Hans da yaptığı açıklamada maalesef beklentilerin gerçekleşmediğini ve kısıtlamaların gevşetilmesi ihtimalinin artık kalmadığını açıkladı. Peki nedir bu acil durum freni ve hangi eski kurallar uygulanmaya devam edecek? Belki en önemlilerini söylemekte yarar var. Örneğin alışveriş merkezleri açılamayacak ve şu anda mevcut olan Click and Meet uygulaması devam edecek. Bu uygulamada önceden internet üzerinden bir alışveriş mağazasında randevu alınması ve randevu saatinde mağazaya giderek alışveriş yapılması şeklinde Click and Meet bu uygulamanın adı. Aynı şekilde müzeler, galeriler, hayvanat bahçeleri, botanik bahçeler vesaire kapalı kalmaya maalesef devam edecek. Bunun yanında bireysel sporlar 2 kişiye kadar grup sporları ve 14 yaş altındaki 10 kişiye kadar çocukların dışarıda spor yapma imkanları da yeniden yasaklanmış durumda. Aynı şekilde kontak sınırlamaları da daha da sertleşecek. Maalesef aynı ev içinden sadece bir kişi başkasıyla bir çatı altında buluşabilecek. Yani iki hane halkı başka bir hane halkıyla şu anda buluşamıyor. Son bölümde de sizlere aktarmıştım. Almanya'da aşı tartışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyor. Halk bu durumdan oldukça şikayetçi. Bu nedenle bunun yanında tabii koronavirüsün ilk çıktığı dönemden itibaren, ilk önlemlerin alınmasından itibaren Almanya'da korona önlemlerine dair protestolar düzenleniyor. Son örneği de Kassel şehrinde gerçekleşti. Almanya'nın Hessen eyaletinde bulunan Kassel şehrinde. Oldukça fazla sayıda insan, yaklaşık 20 bin kişi zaman zaman güç gösterilerine de başvurarak bir protesto eyleminde bulundu geçtiğimiz cumartesi günü. Polise de eleştiriler var. Çünkü alınan bilgilere ve hatta görüntülere göre birçok kişi bu protestolar esnasında ağız ve burun kapatan maskeleri kullanmıyorlardı. 20 bin kişinin bir araya geldiği bir protesto. Polisin burada önlemleri almayıp bu duruma kısmen müsaade etmiş olması veya geç kalmış olması müdahale etmede yoğun eleştirildi. Bu nedenle bu tarz protestolara önümüzdeki süreçte ya izin verilmeyebilir ya da protestolar sırasında bu tarz maskesiz insanlar vesaire gibi sorunlara daha sert müdahalelerde bulunulabilir. Bunları önümüzdeki dönemde göreceğiz. Evet, bu bölümü biraz kısa tutmak istedim. Önümüzdeki bölümde Almanya'da geçtiğimiz hafta gerçekleşmiş olan Eyalet seçimleri ve yerel seçimleri, bunun yanında bu seçimlerde Hristiyan Demokrat Birliği Partisi'nin aldığı oldukça olumsuz sonuçların Eylül ayında gerçekleşecek olan Bundestag federal seçimlere yansımalarını değerlendirmek istiyorum. Bunun yanında yine Hristiyan Demokrat Birliği Partisi'nde inanılmaz skandallar da patlamış durumda. Sağlık Bakanı'yla ve diğer parti yetkilileriyle ilgili önemli suçlamalar var. Yolsuzluk yapıldığına dair istifalar var. Tüm bunları, özellikle seçim sonuçlarının yansımalarını, ayrıca anketlerdeki CDU'nun en az 4-5 puan düşmüş olduğu gerçeğini ve bu yolsuzluk durumunu haftaya değerlendireceğiz. 20. bölümde haftaya görüşmek üzere. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın.